Sanat çevremizde gördüklerimizi olduğu gibi en iyi şekilde benzeterek çizmek midir? Öyle olsaydı son derece sıkıcı olmaz mıydı? Bana sorarsanız sanat herkesin farklılığını doyasıya yaşadığı, hayallerini, duygularını, düşüncelerini değişik malzeme ve teknikler ile ifade ettiği ve dünya ile paylaştığı çok özel bir alan. Birçok aile bu konuda yanılgıya düşerek çocuklarına yardımcı olmak için ya kendileri onlara nasıl çizileceğini göstermek ister ya da bu konuda daha profesyonel birinden destek almak için hemen araştırmalara başlar. Ya da çocuğunun yeteneksiz olduğunu düşünür. Emin olun çocuklarımız bunu hemen hissederler. Çocuklarımız her an her hareketimizi gözlemler, ne demek istediğimizi ve ne hissettiğimizi hemen anlarlar. Unutmayın, onlar dünyanın en iyi öğrenicileridirler ve hayatlarındaki birçok şeyi bizleri izleyerek öğrenirler. Her çocuğun hayatında çok önemli, onda derin izler bırakan insanlar vardır. Bu kişiler ilk olarak aile bireyleridir. Örümcek Adam'da benim en sevdiğim süper kahraman, çok etkilendiğim bir cümle geçer. Büyük güç, büyük sorumluluk demektir diye. İşte bu büyük güç bizlerde var. Biz onların hayatlarındaki en önemli kişileriz. Lütfen bu süper gücümüzü sorumlulukla ve farkında olarak kullanalım. Çocuğumuza her aşamada yardımcı olarak ona iyilik yapmış olmayız. Unutmayın, ona gereksiz yere yardımcı olduğumuz her durumda onu kendisinin keşfedeceği ve kendisini geliştireceği bir tecrübeden de mahrum bırakırız. Hatta bazen çocuklarımızın kendilerini beceriksiz hissetmelerine sebep olabiliriz. Çocuğumuz ona yardımcı olduğumuzda şöyle bir mesaj da alıyor. Demek ben yapamıyorum, beceremiyorum. Oysa çocuklarımızın kendilerine zarar vermeden yapabilecekleri her şeyi yapmaları konusunda onları yüreklendirerek, fırsat tanıyarak ve ortam yaratarak kendilerini geliştirmelerine destek olabiliriz. Bu onları hayata çok daha iyi hazırlayacaktır.